Eski sendikacı bir arkadaşımız Hasan Köse Bey İstanbul'da öğretmenlik yapıyor. O arkadaşımız bizim bu kitaplarımızı geldiğinde o üç yüz kitabı bir ara almıştı. Evine götürmüş. Çocuklarıyla bir kuşak sorunu var. Birbirini anlayamıyor. Eşi, kendisi de yirmi sekiz Şubat'ın travmasını yaşayan bir arkadaş. Eşi de başörtü ve yirmi sekiz Şubat'ın mağduru, travmayı yaşamış birisi. Ama çocuklarıyla bir türlü o döneme ilişkin anlaşılamıyor ve çocuklar anne baba biz sizi anlamıyoruz. Siz nasıl insanlarsınız diye bu anlamda bir türlü anlam veremiyorlar. Fakat çocuklarda bir kitap okuma alışkanlığı var. Bu kitabı götürdüğünde çocuğun dikkatini çekiyor ve bu travmaları okuyor. Ve sonra çocuk dönüyor, diyor ki hiçbir şey demeden ben sizi anlamıyordum, şimdi anladım. Şimdi toplumun meseleyi anlaması için doğru düzgün kayıtların, yaşanmışlıkların, travmaların kayıt altına alınması ve yarına ilişkin benzer durumların yaşamaması için bir bilincin örünmesi gerekiyor. Bu son derece kıymetli. Biz bu anlamda iki tane kıymetli çalışma yaptık. Birisi bu üç cilt ödenmiş bedeller unutulmasın. Karanlık dönemler, ödenmiş bedeller e, seti. Bir diğeri de rakamlarla yirmi sekiz Şubat raporu. yirmi sekiz Şubat'ın bu anlamda rakamlarını kimse bilmiyor toplumda. Kaç kişinin hayatı karardı, kaç kişi soruşturuldu, kaç kişi adaylıktayken atıldı. Dolayısıyla bu rakamları kimse bilmiyor. Niye? Çünkü bu konulara ilişkin doğru düzgün kayıt tutulmuyordu.